Alo.
Efendim Ali.
Hacım iyi soğudu hava yalnız.
Sisten dolayı.
Ha, üşümüyorsun değil mi?
Yo, gayet iyiyim.
Ha, iyi hadi bakalım.
Ya zaten şu üstümüzdeki montların içliği vırtı zırtı derken onlar şey içimizdekiler fazlaydı yani hacı.
Ha,
Biz geçen sene sıfırda falan anca yani hani bu kadar.
öyle gezdik diyorsun ha.
Tabii canım. Şu an ellerim falan üşümüyor öyle o kadar. Hava 10 derece şu anda.
Hmm.
Hele bir de güneş varken hiç sıkıntı yok hani. Şu an bir tık ellerimde hissediyorum ama öyle üşüme falan yok.
Ama iyi sis varmış. Da çok şey değil.
Aynen.
Gitmeyi çok engelleyecek kadar değil.
Yo yo, değil.
Görüş düşük değil yani.
Aynen. Ama indikçe koyulaşacak.
Öyle mi? Daha mı kötü olacak lan?
Tabii tabii, daha şey daha da yani 50 metreye falan düşecek.
Hmm.
Daha yeni girdik çünkü. Çukura indikçe artıyor.
Sen dün mü gezdin motorla?
Motorla gezmedim ben diyor. Ben arabayla Amasya'ya gittim.
Ha.
Şey ailece.
Ha.
Akşam kaç gibi yani 4.30 gibi falan Çorum'dan çıktım. Aynı bu Mecitözü'ne doğru inerken bir göl var ya sağ tarafta, yokuş aşağı iniyorsun.
He.
Aşağısı böyle aynı şimdiki gibi. Şuna bak dedim ya, çukura nasıl çökmüş dedim. Aklıma hiç gelmiyor ya.
He.
Az sonra içine girdik.
<laughs> İçine girdik. <laughs>
Amasya'da çıktığımızda hava kararmıştı. Saat 6 olmuştu işte, hava kararmış.
Hmm.
Sis bitti Amasya'da. Ama evet şu anda iyi.
Burada ama aşağıları iyi bak.
Yukarıdan bak daha koyu sis görünüyordu.
İyi.
Şu an öyle bir çok koyu sis yok.
Evet. Sis ortada hacım.
Aynen.
Şu dağların tepesinde duruyor.
Aynen olabilir. Doğru söylüyorsun.
He.
Bu arada kamera kaydı yapıyordum. Şu an seni de çekiyor Ali.
Hı. Öyle mi?
Evet, meşhur oldu.
Oo, atacağım mı YouTube'a?
Atayım mı?
Tabii oğlum. Gökhan kanalına at. Biz ailece takip ediyoruz orayı.
Gökhan kanalına. Gökhan diye de kanal mı olur desene. Adını böyle bir
Oğlum takip edin, beğenin.
uçuk kaçık bir isim koymak lazım.
Kanala mı? Ne diyeceğim?
He he. Ne bileyim.
Bitikler.
Bilsem bilsem zaten koyardım.
Bitikler koyalım işte.
Bitiklerden bir tanesi diyor ne?
<laughs> He, bitiklerden biri.
Aslında olabilir. Bir bitik.
Bir bitik. <laughs>
Aa, yemin ediyorum şu an kanalın adını netleştirdik Ali.
İyi hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim cümlemize.
<laughs> Bir,
Bir bitik gerçekten güzel oldu.
ikiyi de ben açarım. Üçü eser.
Aynen, iki bitik, üç bitik.
<laughs> İki bitik, üç bitik.
Yok fark etmez, siz de bir bitik diye açabilirsiniz.
Hı.
Çünkü bitiklerden bir tanesi sensin.
Evet, doğru.
İkincisi değilsin yani.
<laughs> Sıra olarak değil diyorsun, adet olarak belirtiyoruz.
Tabii adet aynen bir bitik.
<laughs>
O yüzden olabilir bence. Ama şöyle olabilir, hani aynısını alamayacağın için bir bitik. En sonunda ünlem koyarsın. Öteki soru işareti koyar.
Evet. Şey yap, alt çizgi, sexy boy.
Aynen.
Gecelerin yargıcı, bir bitik.
Aynen hepsi olabilir yani.
<laughs> Hava güzel ama ha.
Hava güzel.
Eser dörtlüyü kapattı. Dörtlüler kapanıyor.
Kapattık o zaman. Öndekine uyarız.
Tabii oğlum. Öndeki ne derse o.
Hang out.
Ben müziğe geçiyorum o zaman.
Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.